Selamün aleyküm arkadaşlar. Bugün postalarımızı saldık arkadaşlar. Uçan postalarımızı kaç tane olmuş? iki, dört, sekiz, dokuz. Bir tane de hemşerim dama gitti karşıda. onla on tane postamız var. Sağlam, alışkın olan. Var şurada iki üç tane daha var yavru ama bunlara tam güvenmiyorum. Sanki eksik var ya. Eksik posta. Ha, arkadaymış bir tane arkadaşlar. Bir bakalım postalarımızı uçuralım. üç arkadaşlar, iki, üç, yedi, dokuz tane var. İki tane de damla var. on bir tane postamız var. Arkadaşlar bunları böyle uçuruyorum ki küme yapsın diye. Şimdi bunları böyle ayrı uçuracağım. Sonra kümese tıkacağız. Yoksa baskıyla uçurduğumu görüyorsunuz. Hemen gözü burada, hop, inme derdinde. Görüyorsunuz indi de. Bunlar da indi. Derdi bu inmek. Neden alıştılar? Randımanlı uçurmayınca. Aa bak bu da gelsin. Sen de gel oğlum, sen de gel. Çok uçtun. Gel sen de gel. <clears throat> Arkadaşlar postalarımız burada. Bir daha bir uçuralım bakalım. Günde iki kere yeter. Kuşlar, kuşlar, kara tavuk. Aha, kuşları uçurdum oğlum. Bunlar küme yapacak ya. Yani ilk seferde bu kadar yapması iyidir. Ya bir tanesi tüyde. Bir tanesi tüyde arkadaşlar, hemen iniyor. Çok felaket tüyde hem de. Başfekleri de yok. Hop hop. Alo. Lan hiç dinlemiyorlar lan beni. İndiler.
<clears throat> Ne diyelim? Böyle olsun bu videomuz. Kısa olsun arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Bu çırak da yetişiyor burada. Ebu Bekir ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Tuşlara mı bakıyorsun? Hmm, iyiymiş. Arkadaşlar bu videoyu da izleyeceksiniz. Daha bunların so önce gelecek. Diyorum, baska yavrularımızı atmıştık buraya. Yemledik. Yemiyorlar. Şu an durumları iyi. Fena değil. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla inşallah arkadaşlar.
Benim yarim güle benzer, ovada sümbüle benzer. Şakıyan bülbüle benzer.